Hoş geldiniz YouTube'daki arkadaşlar. Tails of Iron oynuyoruz bugün de. Efendim chatten yoğun talep geldi. Mutlaka bak dendi. Aslında başka oyun oynayacaktım ben yayında ama şöyle de bir baktım. Mutlaka oyna denince ben de bastım, parayı aldım. Tails of Iron. Biraz Hollow Knight havası almadım değil. Hollow Knight gibi bir şey bekliyorum.
For centuries and longer, rats have fought tirelessly to repel the incessant frog invasions.
Kurbağalar şey yapmış, invasion yapmış farelerin diyarını.
Peace was only ever short-lived. Until finally, a young monarch rose to power.
Sonra bir genç bir kahraman çıkmış.
King Rattus, first of his name, unified the rat kingdoms under one rule.
King Rattus. Fare kingdomlarını bir araya getirmiş.
Banished Greenwart and his kind back to the putrid swamps from vengeance.
Sonra da kurbağaları kaçırtmış. Aa, gelmişler tekrar şeyler, kurbağalar.
Amassing an army of unfathomable scale, he burned everything in his path towards the Crimson.
Bu başlarındaki bu kurbiş herkesi gebertiyormuş.
King Rattus gazed down upon his withered claws, barely able to hold the crown.
Lan şeyini bile, tacını bile zor tutuyormuş elinde.
He had little hope of finding his sword.
O kadar yaşlanmış.
So it was decided.
Ne oluyor? Ne toplandınız buraya?
Reggie'd never seen the Crimson Fort so full of ratfolk. The whole kingdom was there.
Bu kadar çok insan hiç görmemiş. Bütün krallık burada.
Some even cheered for him.
Bazıları onun için çığırıyor bile.
But the king had let his eldest brother lead the procession.
Peki. Fareli köyün faresi mi bu? <laughs> Vallahi o kadar masum bir hikaye olduğunu zannetmiyorum ama. Çok güzel yapmışlar ya şeyi. Grafikler müthiş. Çizimler. Bayağı Ori havası verdi bana. İçeri gir. Tamam. Şölen alanına gireceğiz. Aa, arenaya geldik.
If he was scared, he wasn't showing it.
Trial. Korkarsa da göstermemesi lazım.
He was going to show all of 'em what he was made of.
Neden yapıldığını göstermesi lazım.
If nothing else, this'd be no easy win. Proved himself a worthy heir to his father's kingdom.
İspat ettik kendimizi. Al bakayım tacı. Aha! Hii! Kurbiş geldi. <clears throat> Kurbişler bastı mekanı.
His dream was about to come apart.
Oha! La daha olmaz bu kadar erken. Bu erken olmaz. Dalga mı geçiyoruz oğlum?
Herife hiçbir şey olmuyor. Boşuna mı oynuyorum ben? Evet. Olsun, kanımın son damlasına kadar. Buraymış, <laughs> kanımın son damlası da burasıymış. Bir pislik olarak başlayacağım oyuna şimdi. Neredeyim? Oo, bırakmışlar bir de burada var ya. Vay be.
Not content with killing the king, the frog horde had torn down his throne room, leaving behind little more than smoldering rubble and the bodies of his kin, dead and defiled.
Babanın tahtı mahtı gitmiş. Darmaduman olmuş. Asmışlar insanları da yukarıya.
Reggie had never seen such evil, nor felt such rage.
Güzel şeyleri falan, öldürmeleri falan. Herif mi geliyor? Ha. Amma zor ölüyorsunuz lan. Travel board. Lan ben şey yok. Hammer yok bende diyor. Çivi yok. Hammer yok. Bende var canım. Gidelim. Al. Tamir etti. Tacın ağırlığını kaldırabilecek misin? Bakayım. Kaldırabiliyorum şu anda. Onlar save noktası. Travel noktası başka. Tamam.
Fresh whole bug bread before.
Eskiden çok güzel kokuyormuş bu şehir.
Now it reeked of burning fur and gore.
Ama artık
And something putrid.
kan.
Pond slime and those that dwelt in it. The Frog Clan Bog Brothers.
Ne zor ölüyor herifler ya.
The captain was right. The frogs were inside. The villagers, they had no more fighters. Until now.
Yanlış taraf ya. Taraf önemli. Heriften... Lan herif çok kötü vuruyor ya. Heh. Tamam. Araya... Gittin oğlum sen. İşte bu kadar be. Acaba şu bulduğum ne? 12 oldu şu anda. Bunlar gümüş külçesi gibi şeyler. İksir geldi. Defansı arttırmayacak. Gönder o zaman. Güzel. Hemen hemen ilk şeye geliyoruz bunu gelince. Şurada iki tane böyle nokta var. Görüyorsunuz değil mi şeyde? Weight'in üzerinde. Herhalde onlar sınırlar. Aman ödüm koptu lan. <laughs> Bayağı korktum ha. Tiplere bak. Anam o ne yapıyor? Oha be kardeş. Zıplıyor. Önce şu küçüğü bir halledelim. Hayır. Ah tamam, bir tanesi gitti. Tamam. Of, kaçamadım. Kıçına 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 kıçına.
Varmış lan herifin health'i varmış. Oğlum bunu nasıl öldüreceğim ben? Çok lan bu herif. Nasıl oluyor ya? Yuvarlakken olmuyor abi. Az kaldı. Güzel. Kurbiş seni. Gittin kurbiş. İşte bu kadar.
This thug of a guard frog wasn't an easy kill, but it was a sweet one.
Bir kurbağayı öldürdüğüm için bu kadar sevinmemiştim hiç. Kurbağalara resistance'ı arttırıyor. Ama şeyi azaltıyor. Şimdilik kurbağalarla uğraştığımıza göre kalsın. Arılar marılar bunlar da saldıracak mı acaba? Tırpan aldık.
The chef's hat. Reggie must be close.
Ha. Şefin şapkası. Çok güzel öldürüyor ya. Son vuruşlar çok hoş. Yapma be.
Çözdüm ben bu oyunu. Değiştireyim mi? Hiçbir farklılık yok gerçi ama. Bakalım bu nasılmış. Şaman'da şey varmış, anahtar varmış. Şaman gibi bir şey. Tamam, şamandan anahtar alacağız.
His brother Chef, beaten, chained, and left as bait.
Dövülmüş ve zincirlenmiş.
The Bog Brothers, stinking like the place they called home, had done this.
Gideceğiz, halledeceğiz şimdi, sen hiç merak etme. Seni burada bırakmayacağız tabii ki. The Old Meat Farm. Bakalım elimdeki orak nasıl? Şu ne? Ha, save. Yanında fener olan yerler save.
Their leader, Lanzelot, had never been bested in battle.
Aa, yedi lan şeyi.
He had a lance as lethal as it was legend, but he also had the only key.
<laughs> Zıplamaları fena. Gıcık zıplamaları. Bu zıplamalardan kaçmam lazım. Hop, adam çağırma. Şerefsizlik etme. Şerefsizlik ediyor bak.
Eyvah ya. Tam altına sıçradım. Çağırma! Çağırma! Nasıl kaçıyor herif ya? Heh, tamam, okçu gitti. Okçu gitti. Güzel. Gel bakayım. Kel gözüktü. Bir şeyler oluyor herife. Kaç! Yine kaçtı herif. Eyvah! Eyvah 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 eyvah. Çok kötü ya. Azıcık bir şey kaldı herifin. Hadi! Hayır!
The Bog Brothers clan were finally destroyed.
Oh.
Redgi knew they would not be the last.
Azıcık bir şey kalmıştı. Bunu da alalım. Yığmış lan herif oraya. Kurbağaları. Bak işte o şimşekler çıktığında oluyor ancak.
Aşağıda ne var? Yukarıda ne var? Şimdi yukarıya gideceğiz ama bir aşağı bineyim ben önce. Yan görev herhalde. Save edince tekrar çıkıyorlar. Ama Souls tarzı bir şey toplama yok oyunda. Oh, what the hell? Anam anam anam. Bak sen bok böceklerine. Bravo böceklere.
The ranger needed help. Redgi hoped his bow would last the fight.
Çok güzel son vuruşu çok güzel yapıyor. Nerede benim kardeş? Demirci nerede? Demirci mi? Kaçırdılar onu. Yakacaklar. Kulede. Balta. Yukarıda balta var. Baltayı al.
The head ranger saw the smith taken to the tower by the foul Swamp Slayer clan.
Olur. Swamp Slayer Clan tarafından şey yapılmış.
But the frogs had barricaded the path. Only a heavy two-handed axe would shatter it.
Oha! God of War baltası var orada. Eyvallah. Sağ olasın. Bakayım. Bu tarafa bas. Ha, bu tarafa bas. Tamam. İki tane silahım oldu. Eyvallah canım kardeşim. Sağ olasın. Evet. YouTube'u bir kapatalım. Sevgili YouTube, böyle bir oyunmuş. Ben çok beğendim. Gayet güzel.
Souls like da diyebilirim, diyemem de, ikisinin arasında çünkü bir şey yok oyunda. Ne denir? Bir Souls toplama gibi bir şey yok. XP toplama olayı yok. Ama diğer yandan işte tekrar tekrar ortaya çıkmaları da biraz benziyor. Souls toplama yok. Güzel oyunmuş. Ben buna devam ederim. Şimdilik ben buradan kaydı kapatıyorum ama.